Evet, yurt dışı hasta sayısındaki oranımız daha önce yıllık 50'lerdeyken şimdi 175'e çıkmış. Dolayısıyla son 2 yılda baktığımız hasta sayısı 375 olmuş. Bu da bize çok ciddi bir artışı gösteriyor. Yeterli mi derseniz yeterli değil. Ancak ivmenin çok hızlı yükselmesi daha gelecek yıllarda yurt dışı hasta sayımız artacağını gösteriyor. Tabii obezite cerrahisi bizim çok bilinen, çok iyi yaptığımız cerrahilerden biri. Bu konuda da yetkin arkadaşlarımız var. Hatta bazı arkadaşlarımız transfer oluyor. Biz obezite cerrahisinde şu anda yeni bir ameliyathane açılması aşamasındayız ki daha fazla hasta kabul edelim diye. Yine turizm açısından, yurt dışı hasta açısından en büyük faydayı tabii fizik tedavi ve rehabilitasyon kür merkezimizin açılması olacak. Bunun için çalışmaların son sürat devam ediyor. Eğer orası fizyoterapi, fizik tedavi, rehabilitasyon kür merkezimiz geleneksel tıp tamamlayıcı merkezle birlikte açılırsa hem çevre otellere hem de üniversitemize büyük bir katkı sağlayacağı aşikardır.